Yıkım kararı çıkan evlerin hemen üst yamacında Vahdettin Köşkü var. İşte bu köşkte bir süredir inşaat çalışmaları devam ediyordu. O inşaat çalışmaları bittikten sonra iddiaya göre bu köşk Başbakan Erdoğan'ın yeni çalışma ofisi olacak.
İşte o köşke komşu olan on üç ev için yıkım kararı çıktı. Bunların altısının hisseli tapusu bulunuyor.
Şöyle göstereyim. Babamın üzerine Hasan Özdemir. Tapumu, evimizi yıkmak istiyorlar. Ayın ikisinde bize bir tebligat getirdiler.
Muhtara böyle bir antetsiz, başlıksız bir kağıt bırakmışlar. Yıkacağız diye. Ayın on yedisinde evini tahliye edin diye kağıt geldi. Böyle saçma şey olur mu?
Hasanpaşa seti yukarı sokakta bulunan evler boğaz manzaralı. yedi bin üç yüz metrekarelik arazi içinde yer alıyorlar. Yıkım kararı çıkan evlerden birinde ise altmış beş yaşındaki akciğer hastası Fethiye Özdemir yaşıyor.
Yani üç gündür var ya biz oruç mu tuttuk? Yemek mi yedik? Yani ben kendimi düşünüyorum. Buradan gidersem yaşamam.
Yıkım kararı için ortada iki iddia var. Birincisi tam bulunduğumuz bu yerden yol geçecek olması. İkinci iddia ise evlerin bulunduğu zeminin kaygan zemin olması. Evler yamaçta bulunuyor. İşte o yamaçtaki evlere yıkım kararı çıktı. Ancak sadece arada on adım mesafe olan diğer yamaçtaki evler için yıkım kararı çıkmadı.
Şu tarafı o villa var. Orada sekiz tane villa var. Onlara hiç yıkım kararı çıktığı halde onlara yıkmıyorlar. Ama bizim bizim bunları yıkıyorlar.